Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 6. sınıflar için hazırladığı yeni bir kitap, ders kitabı, matematik ders kitabının çözümlerini kanalımızda yayınlayacağız. Burada 6. sınıf öğrencilerimiz yapamadıkları soruların, çalışmaların cevaplarına, çözümlerine bakacaklar. Eğer yaptılarsa kontrolü için kanalımızı ziyaret edecekler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Hazır mıyız kısmıyla başlayalım. Sayfa 14'te. Sohbet gibi, yani hiç böyle matematiğe boğmadan, mantığını anlayarak, düşündürerek, düşünerek çözümlerimizi yapacağız. Sıkılmadan dinlerseniz çok büyük faydasını göreceksiniz. Aşağıdaki çarpma işlemleri için istenen bilgileri tablolara yazınız demiş. 7 çarpı 9 eşittir 63 işleminde birinci çarpan 7'dir. İkinci çarpansa 9'dur. Çarpım ise 63'tür. 12 çarpı 10 eşittir 120'de birinci çarpan 12, ikinci çarpan 10, üçüncü çarpım ise nedir? 120'dir. Bu tablolardaki çarpan ile çarpım arasındaki ilişkiyi açıklayınız demiş. Çocuklar, buradaki çarpanlar çarpımın bölenleridir. Tam bölerler çarpımı. Dolayısıyla şunu yazabiliriz. Çarpanlar virgül çarpımın tam bölenleridir ya da çarpanlarıdır diyebiliriz. Başka ne diyebiliriz? Şunu da diyebiliriz. Çarpım çarpanların tam katıdır diyebiliriz. İkinci çalışmamızda aşağıda ilk 4 adım verilen sayı örüntülerini 10. adıma kadar devam ettiriniz demiş. 5, 10, 15, 20 şeklinde giden örüntü. Bakın daha önceki sınıflarda da görmüştünüz. 5 ile başlayan 5'er artarak ilerleyen bir örüntü. Dolayısıyla 25, 30, 35, 40, 45, 50 şeklinde devam edecek. 7 ile başlayan 7'şer artarak ilerleyen örüntüde ise 28'den sonra 7'nin katı 35, 42, 49, 56, 63 ve 70'tir. Her bir örüntünün ilk adımındaki sayılar ile sonraki adımlarında bulunan sayılar arasındaki ilişkiyi açıklayınız demiş. Bakın çocuklar, örüntüler adım adım gider. Bakın ilk adımında bu 7 ile başlayan 7'şer ilerleyen örüntü için söylüyorum. Burası birinci adım. Sonra ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım şeklinde gider. Burada 7 ile başlayıp 7'nin katları şeklinde gittiği için ne yazacağız aralarındaki ilişkiye? Diğer, yani sonraki adımlardaki sayılar, sonraki adımlardaki sayılar ilk sayının adım sayısı ile çarpımıdır diyeceğiz. Ne demek istedik? Onu da söyleyelim. Bakın burada 5. adım var. 5. adım ilk adımdaki sayıyla çarpılırsa gördüğünüz gibi 35 olur. 6. adım, adım sayısı 6, ilk sayıyla çarpılırsa 42 olur. Bunu söylemek istedik. Evet, başlayalım kısmında çiftçi Selim Bey dikdörtgen şeklindeki iki bahçesinden alanı 10 metrekare olanına domates, 11 metrekare olanına ise salatalık ekecektir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Domates ekilecek bahçenin alanını ifade eden 10 doğal sayısını farklı doğal sayıların çarpımı şeklinde yazarak bahçenin kenar uzunluklarını alabileceği değerleri belirleyiniz. 10 doğal sayısını biz 1 çarpı 10 şeklinde yazabiliriz. Yani iki doğal sayının çarpımı olarak yazabiliriz. Aynı zamanda yine 2 çarpı 5 olarak da yazabiliriz. Çarpı 5 de 10'dur. Dolayısıyla bahçedeki kenar uzunlukları 1 ve 10 olabilir. Tabii bunu da şöyle gösterelim. Böyle bir bahçe olacak. Bu arada şu şekilde ince yapalım. Burası 1, burası 10 şeklinde olacak. Ya da 2'ye 5 olacak bahçemiz. Bu şekilde gösterebiliriz. Salatalık ekilecek bahçenin alanını ifade eden 11 doğal sayısını farklı doğal sayıların çarpımı şeklinde yazarak bahçenin kenar uzunluklarını alabileceği değerleri belirleyiniz demiş. 11 asal sayı olduğu için sadece 1'e ve kendisine bölünebilir. Dolayısıyla 1 çarpı 11 eşittir 11 yazabiliriz. Yani burada başka seçeneğimiz yok. Bahçemiz bir kenarı 1 metre, diğer kenarı da 11 metre olarak belirlenecek. İkinci çalışmamızda Necla Hanım'ın bir adımının uzunluğu 60 santimetredir. Necla Hanım'ın attığı adım sayısıyla yürüdüğü toplam mesafeyi gösteren aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Yürüdüğü mesafe bir adımda 60 santimetre. İkinci adımda tabii ne olacak? 60'ın iki katı olacak. Üçüncü adımda ise 180, dördüncü adımda 240, sonra 300, sonra 360, sonra da 420 olacak. Necla Hanım'ın adım sayısıyla yürüdüğü toplam mesafe arasındaki ilişkiyi ifade ediniz. Çocuklar, Necla Hanım'ın yürüdüğü toplam mesafe, öyle diyelim, yürüdüğü toplam mesafe Adım sayısı ile ne olacaktır? Bir adımda aldığı mesafenin çarpımıdır olacaktır. Evet, çarpanlara geldik. Bu ilk dersimizi burada bitirelim. İlerleyen günlerde diğer derslerimizden devam ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.